Herkese merhaba. Ak Yatırım Uluslararası Piyasalar ve Araştırma Departmanlarından bugün sizler için Euro dolar paritesi analiziyle birlikteyiz. Euro dolar paritesinde biliyorsunuz uzun süredir bir yükseliş var ve biz 1.15, 1.16'lar gibi aslında bunun temel olarak daha yükseklere gitmesi için bir neden olmadığını söylesek de 1.18, 1.19'lara doğru hareketler görüldü. Ne düşünüyoruz? Tabii bu noktada artık Euro'nun güçlenmesi değil, doların değer kaybetmesi. Yani Euro doların dolar bacağının güç kaybetmesi etkili oluyor. Burada da Amerika'da enflasyon verilerinin kötü geldiğini görüyoruz. Bunun da önümüzdeki dönemlerde Fed'in faiz arttırımlarını azalttığını ve doların değer kaybına yol açtığını izliyoruz. Ve bu harekete katılmamayı daha çok tercih ediyoruz temel anlamda. Bunun da temel nedeni ekranda gördüğünüz gibi Euro dolar pozisyonlarında rekor miktarda long'un olması. Bu ne demek? Yatırımcıların çok büyük bölümü yukarıya gideceğini düşünüyor. Neredeyse tamamen. Şimdi herkes yukarı gideceğini düşünürken bu hareket yukarı devam eder mi? Artık şüpheli. O yüzden bu harekete katılmak çok istemiyoruz. Bir. İkincisi Amerika'nın enflasyon verileri aşağı yönde bir plato yaptı ve yavaş yavaş tekrar toparlanmaya başlayacak gibi görünüyor. İki, global ölçekte doların büyük bir short pozisyonu var. Yani yabancı yurt dışında genel vadeli piyasalarda doların G7 ülke para birimlerine karşı muazzam miktarda yatırımcıların short pozisyonu aldığını ve düşeceğini düşündüğünü görüyoruz. Bu da bize tehlike çanlarının çaldığını gösteriyor. Aslında bir süre sonra tekrar doların değerlenme sürecine girebiliriz. Bu açıdan da Euro dolar paritesinin yukarıda çok fazla ben hani pozisyon alınması gerektiğini düşünmüyorum. Belki hareket olsa bile bu noktadan itibaren pozisyon taşıyanlar olsa bile stop loss'larla taşıyabilirler. Ama yeni pozisyon almanın oldukça riskli olduğunu düşünmeye devam ediyorum. Belki teknik olarak da bu biraz destekliyor değil mi senin düşüncelerini?
Destekliyor. Şimdi şöyle, bu web sitesinde sabahleyin ben bir Euro dolar genel görünümü yaptım teknik olarak. Makrosunu konuşmayı seninle bıraktım. Şimdi tekrar bir grafikler üstünden de gidelim. Şimdi bu bizim 1.06'lardan, 1.07'lerden katıldığımız yükseliş hareketi vardı. Ne demiştik? 1.1459 kuvvetli direnç, şu sıkışmayı, yatay sıkışma alanını delip geçtiğinde daha da kuvvetlenir bu hareket demiştik.
Evet. Aynen.
Ki gerçekten öyle oldu. Güzel bir yükseliş yakaladık o 0.6-0.7 seviyelerinden. Şimdi 1.1459 üstündeyiz. Yatay banttan çıktık. Bu çok önemli. Niye? Bu hareketin uzama potansiyeli 1.25.87'ye kadar gidiyor. Zaten bu piyasada 1.25'leri söylüyorlar aşağı yukarı.
Bana çok şey geliyor orası.
20-25 arasını bekleyen var.
Çok agresif geliyor.
Şimdi bu formasyon zaten formasyon ama her zaman tutuyor diye bir şey yok. Zaten bunu hep konuşuyoruz.
Aynen.
Ama ne var? 1.1459 altına girmeden ben Euro'larda satış yapmam. Yani Euro'ya karşı pozisyon almam çünkü çok can acıtır.
Tabii short da olmaz.
Şimdi kısa vadelilere ineceğim burada. Cuma günü Amerikan gelen tarım dışı istihdam verisi beklenti üstüne geldi. Önceki ay yukarı revize etti. Sen yazdın zaten bunları. Şimdi çok kuvvetli bir satış barı var burada.
Toparlamaya çalışıyor ama zayıf cılız ataklar geliyor. Şimdi burada ne var kısa vadede? Şunun üstüne atmadan, hatta ben 1.19'un üstüne atmadan tekrar yeni bir yükseliş dalgası yaşamaya biraz şüpheli yaklaşırım buna. Burada ne var? 1.17.30 kritik destek var. Şu kısa vadede baktığında sanki burada bir fincan, buradan da belki bir kulbunu yapıp 1.17.30 aşağı kırarsa düzeltmeye başlayabilir. Zaten ona değindim ben web sitesinde. O zaman biz kısa vadede 16.90, 16.24, 1.15.52 seviyelerini görebiliriz. Ama bu şu demek, 14.59 altına inmediği zaman bu satışa katılmak ister misin? Bana biraz şey geliyor, yani sıkıcı hareketler geliyor. Niye? Bu 17.30 aşağı kırar, yukarı daha kuvvetli atar, tekrar aşağı bırakır. Bant hareketleri yapar, stopları çalıştırır. İlle gireceksen tight stoplarla, daha yakın stoplarla girip hani riskini azaltabilirsin. Bu bir ihtimal. İkinci gördüğüm şey bu 1.17.30 desteği, işte burada bahsettim. Şuradaki kısa vade yükseliş trendi baktığın zaman. Yani bunu saatliğe çevirdiğinde zaten net görüyorsun. Biraz daha uzun da görünüyor. Şimdi burada şey var. Hem kısa vade yükseliş trendi hem 17.30 desteği kritik. Cuma günü Amerikan tüfe verileri geliyor.
Şimdi onu söyleyecektim. En önemli o tetikleyebilir.
Belki o tetikler işte bunu.
Bu bütün olay, tekrar söyleyeyim. Euro neden yükseliyor değil, dolar neden düşüyor?
Evet.
Bunu söyleyelim. Euro doların dolar bacağı olay. İnsanlar euro tarafına bakıyor. Halbuki euro tarafı bitti. Yani Draghi'nin bundan sonra parasal genişlemeden parasal sıkılaşmaya giderim diyebilecek bir lüksü kalmadı bu pariteyle. Öyle bir şey derse 1.25'e fırlatır. Bu da Avrupa'nın ihracatını mahveder. Kendi bacağına vurmuş olur. O yüzden Draghi şu anda köşeye sıkıştı, bekliyor. Sadece doların kendi kurtarmasını bekliyor. Bu da Cuma günkü veriyle olacak. Cuma günü 15.30'da gelecek CPI verisi beklentilerle iyi gelirse enflasyon, Amerika'da enflasyon beklentiler de iyileşir ve FED faiz artırımına doğru gideriz. Bu da doların güçlenmesine neden olur. Eğer olursa. Biz biraz daha yatay bekliyoruz biz. Ama önümüzdeki ay tekrar artık enflasyonist baskı dönemine yavaş yavaş gireceğiz. Toparlanmaya gireceğiz. O yüzden paritenin, yani bu cuma günkü veri bir, bir de 24 Ağustos tarihli Jackson Hole toplantısı var. İkisi çok kritik event üst üste. O tarihlerde şeyleri izlenmesini yatırımcıların tavsiye ederim. Yani o tarihlerdeki kırılmalar oralarda gerçekleşebilir.
Sana bir şey soracağım. Bu son ECB toplantısında Draghi'nin speech ile birlikte anormal kuvvetlendi, parite yukarı çıktı.
Doğru.
Ama orada makro yorumları okudum. Seninkilerden başka diğerleri de okudum. Orada benim mesela yükselişi, neden yükseliş olduğuna çok tatmin edici bir şey bulmadım ben aslında. Sen ne düşünüyorsun orada? Yani Draghi ile birlikte yükseldi ama hani sanki orada söylediği, yani biraz zoraki bir yorum var. Hani yukarı gidiyor, şu nedenden gidiyor gibi ama çok tatmin etmedi beni oradaki speech.
Şöyle, Draghi olan gerçeği söyledi. Aslında geleceğe dönük bir şey söylemedi.
Evet.
Ne dedi? Hakikaten de PMI'ler, büyüme verileri Avrupa'da çok iyi. Enflasyonist baskı da toparlanmaya başladı. İlk defa enflasyon görüyor adamlar. Mutlu oldular yani bunu görüntüye.
Petrol fiyatları da stable, sabit. Bu görüntüde ECB artık 2008'den bu yana bastığı parayı yavaş yavaş çekebilir mi konusuna gelmiş oluyoruz. Bu da Draghi'nin bunu anlatmasıydı sadece. Başka bir şey demedi adam. Reflationary pressures dedi. Yani enflasyonist baskıların oluşacağını söyledi. Sadece bu. Ama ne şey dedi, ben parasal genişleme programını yavaş yavaş bitireceğim dedi. Ne önümüzdeki dönem işte şeye giriyoruz dedi, yeni bir döneme giriyoruz şu tarihten itibaren. Hiçbirini söylemedi.
Evet.
Ama piyasa onu o saatte şey diye algıladı. Bu adamlar mecbur bu parasal genişleme programını bir şekilde durduracaklar diye bir beklentiye girdi. Bu arada zaten bu parasal sıkılaşma yapmadan sıkılaşmış oldu Avrupa. O yüzden diyorum Draghi bundan sonra hiçbir şey konuşamıyor.
Hı hı. Kur çok değer kazandı.
Bitti zaten şu Avrupa Birliği'ni bir süre sonra tekrar ihracatını olumsuz etkileyip tekrar zorlayacak.
Tabii.
Enflasyonist baskı indirdiği için sıkılaşma bitiyor aslında kendi kendine.
Şimdi sen öyle söylüyorsun. Ben de diyorum ki teknik olarak bu bir stop patlatma hareketiydi. Hani teknik baktığında da bu kurun bir anda böyle bu kadar roketli yukarı gitmesi short için düşte bekleyenleri veya pozisyon açanları orada stoplattılar diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii bitirdiler.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Cuma günü CPI verisi iyi gelse bile Amerika'da senin dediğin 24 Ağustos tarihinden önce ben şu 1.14.59 altında kalıcı olarak bir kapanma beklemem.
Yok, ben de beklemiyorum.
Niye?
Aynen.
Şey var, bu trendi değiştiren bir şey olur.
Tabii.
1.14.59 altı kapanış. Onun için çok önemli. Yani şunun altında, bu kuvvetli desteğin altına sarkmadan, kapamadan Euro'larda short gitmek istemem. Ha ne var? Kısa vadede baktığında işte 1.17.30 burayı takip edersin. İlle Euro'da long gitmek istiyorsan şu formasyon hedefini vurduğu zaman belki şuraya geldiği zaman 1.15.50'lere buradan long denersin o zaman yakın stopla ama şu anda benim için bu sıkıcı bir parite.
Aynen.
Yani hareket aslında 0.6-0.7'de başladı. Evet, formasyon 25'e kadar uzatır. Hala gitme potansiyeli yok mu? Var. Ama burada buna katılana kadar hani bir sürü farklı enstrüman var. Hareketin yeni başlıyor olabileceği. Belki onlara katılmak daha sağlıklı olabilir. Bunun biraz daha böyle olay netleşene kadar kendini izleyebilirsin.
Bu senin no man's land dediğin olay bu. Yani aslında şey değiliz.
Tamamen
Kimse burada işlem yani yapacak hiçbir şey yok. Nötr konumdayız. Ne yukarı ne aşağı
bir şey de var. Özlü söz çok. Pozisyon almamak da bir pozisyondur.
pozisyondur.
<laughs> Mesela gibi.
Aynen.
Yani onun için bence bunu izlemeye takip edelim. Dediğim gibi hani gün içi traderlar için, böyle swing traderlar için 1.17.30 altında bir kapanış olursa belki orada işte o CPI ile birlikte şey yapabilir.
Aynen öyle. Bir de şey ekleyeyim. Mesela ben iki tane üst üste, iki ay üst üste CPI verisi iyi gelmedi, kötü ya da iyi gelirse bir trend oluşur ve görüş değiştiririm. Ama şu anda mesela bu cuma günkü veri çok iyi gelse senin dediğin düşüş olur ama tekrar alım fırsatı olur.
Toparlar. Aynen öyle.
Ama bir ay daha bu şekilde gelirse bu iş bitmiş demektir. Bu sefer şeye geçersin. Her yükseliş dalgasını short denemeye başlarsın.
Hı hı.
Yani o yüzden 2 aylık beklemek gerekiyor yine. O da senin 1.14.59 seviyene denk getiriyor.
Hı hı.
Yani yatırımcıların açıkçası burada kafası Karışmasın diye özetleyelim. Yani şu anda ne yukarı ne aşağı bir görüntü var. Bizim ana düşüncemiz genel olarak, makro olarak aşağı ama senin verdiğin teknik seviyelerde de işte 1.19 kırılmadan belki yani yukarı düşünmüyorum diyorsun. 1.17.30'da aşağı kırılırsa 200 günlük şeye kadar, exponential ortalamaya kadar gelebilir diyoruz.
Exponential gelebilir. Aynen öyle.
Bugün sizlerle Euro dolar paritesi analizi ile birlikteydik. Umarız faydalanmışsınızdır. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.
Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.